Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Craftrise oynuyoruz ama değişik bir challenge'ımız var. Bugün e, böyle takımız ama ya takım değiliz. Karşı karşıya oynayacağız Cem'le Bedwars'u. Başlatıyorum ben. Aynı anda gir. Ben, ben başlattım, sen de gir hemen.
Tamam.
Gir hemen yanıma. Evet evet gelmişiz gelmişiz gelmişiz.
Evet varsın aga.
<laughs> Sen hangi renksin?
Komşu oluyormuşuz. Ah!
Komşu muyuz?
<laughs> Sağ araşacağım.
<laughs> Evet. <laughs>
Çok iyi olacak bu.
Arkadaşlar bu arada e, böyle pekimde biraz değişiklik yaptım.
Umarım elenmem.
Kılıçları falan değiştirdim.
Ben de şu an pek kullanıyorum. Çok güzel ya. Güzel olmuş bence.
Eyvallah.
Kılıçların boyu çok küçüktü ama o büyümüş, güzel olmuş.
Evet evet düzelttim onu da. Hayda. Geliyor reis.
Profesyonel Bedwars'çu geldi aga.
<laughs>
Haydi adam. Lan çıtır. Hayır ya, bir kalp. Bir kalp kaldı onun.
Acil can lazım.
Şöyle bir
Sen yine geliyorsun da benim yine can basmam lazım.
tamamdır.
Benim yine canım az. Sıkıntı biraz. Gel gel.
Cem incoming.
Atlamanı bekleyeceğim. Almış mısındır lan acaba şey? T N T aldın mı lan?
Sence?
Yok.
El, almış mıyım?
Almış. Yok almamış.
Hayır ya, hep ölüyorum aga. Hep atladım yüksekten. Dağ gibi yer yapmışım. Orada atlıyorum böyle.
Ben saldırırım ama hep canım az oluyor. Bir saniye. Tamam şimdi ben saldıracağım.
Tam T N T'si var ne? Tanıyorsam vardır.
Demek ki tanımıyorsun. Ya o ya adam şey yapmış ya.
Aga.
Tahtadan yapmış.
Koruma koruma. Taktik taktik.
Gittim öldüm ya.
Hayır. Olmadı ya. Şimdi yine hemen dalmam lazım. Hızlı hızlı adam. Adam dalarsa sıkıntı.
Bulamıyorum ama sen ne ara tahtadan yaptın ya?
Böyle bir...
Tamam. Hayır.
Sıkıntı.
Oo, son anda. Son anda. Son anda.
Hangi renksin?
Bak yine
Ben ben morum.
yeşil.
<laughs>
Önceki adam var mı ya? Şuradan bir al. Yaptım elma.
Adam geliyor mu dur bakayım.
Sarıya araştıralım. Sarıda kim var? Lake
Ben adam rushlamıyorsa rushlamıyorum ya.
Hadi. Tamam, adam aşağı attım.
Yok, adam da rushlıyor. Adam oradan atlarsa zaten ölecek.
Hayır ya, adamı araya sıkıştıracak ben bunu. Hayır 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 hayır. Adam gelecek.
Gel.
Ve adama direkt koymuyor ya. Bak. Tamam, adam gidiyor. Aynı anda adamla birlikte gidiyoruz.
Gelmiyor adam. Ben yukarı çıkacağım, adam kafama atlayacak yani.
Hayır. Hayır ya, adam düşmedi abi, adam düşmüyor.
Lan iki
Düş.
Merhabalar.
tane adam varmış. Aga, bana ikili daldılar. Ben ne yapacağım?
Ben kırıldım ya. Adam adam profesyonel adam professional bedrock play.
Bana iki kişi daldılar.
Bedrock ne alaka onu anlamadım.
Hadi ben de kırıldım ya.
Kırıldım ama yaşıyorum.
Ben de. Zırh almak için yatağımdan e, fedakat ettim.
Abi ben anlamadım.
Fedakat ne demek lan?
Fedakat.
Fedakat diye bir şey var mı? O da dalıyor.
Fedakat değil mi zaten bu?
Fedakat mi? Ben
Evet, yok mu öyle bir şey?
var fe, fedakar. Ha fedakar, fedakar. Fe,
Ha, yok lan. Fedakat.
fedakat mi? Lan biz ne konuşuyoruz? <laughs> Fedakar.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Ne bileyim ya.
Fedakat işte oğlum.
Ben direkt şu mavi reisi açtım şöyle buradan.
Ben kimseye dalmıyorum ya. Ben bekliyorum base'imde. Paşalar gibi. Ama şu yanımdaki adama rushlayacağım.
Hayır ben öldüm. Uça uça öldüm ya.
Tamam, o adam oraya gidiyorsa.
Reis. Ya adamın loncasının ismi çok iyi ya. Lonca demişken bizim loncamıza da katılabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, ben yine açıklamaya koyarım arkadaşlar Lonca'nın linkini. Hem adamın yatağını kırdık.
Adamın loncasını falan şey yaparken reklam yaptık arada.
Demir kılıç alsam yeterli.
Lan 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 beni kesin adam seni izliyor aga. Adam
Turuncu ne yapıyor ya?
ya oğlum. Beni kesin adam değil işte, beni kıran adam. Ben de bu adamı kırdım kestim. Adam
Tamam, her kimsenin yatağı yok şu anda. Şöyle iyi.
ya aga, adam bana seyirci, seyirci bölümünde diyor ki tuş basmalı dua et diyor ya.
<laughs>
Aga makro tuşu çalışmadı adam. Ona dua etmem lazım. Şaka maka adamda bir şey var gibi gidiyor yani.
Gibi.
Taktiği falan iyiydi ama
Ama gibi
ufaktan bir
gibi olunca sıkıntı. Lan adamı gördüm gördüm adam şey.
evet. <laughs> Korktum ya. O ne oğlum böyle şey gibi Dark Web Killer. Neyse.
O, orayı kesen küfüre gerek de küfürü kesmeme gerek de kalmaz.
Yani direkt kes.
Ya ben senin taktiği yapacağım ya.
Benim taktik ama kılıç alamıyorum kötü yana.
Boş ver ya, kılıç ne yapacağım? Kime dalsam?
Bak benim taktikte de adamlar araştırmış direkt. Bu adamlar kaç blok alıyor lan? sekiz demir falan da şey yapıyor herhalde. Yapıyor da adam düştü be. Dur reis ben geliyorum.
Sen hangi renksin? Lan biz aynı server, ha, aynı serverdayız tamam.
Hayda. Reis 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 reis. Dur kardeşim geç.
Lan! Neyse, karşılıklı kırma.
<laughs>
<laughs> Oğlum.
<laughs> Oğlum mentalim bozuldu ya, bu ne? Mental bozuldu direkt. Aptal. Gel reis. Ya reis sen de mi gökdelen yıkıyorsun buraya, ben anlamadım. Siz niye bu kadar gökdelen sevdalısınız? Adam tepeye çıktı. E ben buraya T N T çıkarım sana atlayacakken. T N T çaktım valla. Of hadi hayır ya, adam düşmedi bak. Ben düşüyorum, adam düşmüyor. Ben anlamadım bu T N T işini.
<laughs>
Gel kardeş.
Oğlum.
Adam düştü ya.
Ortaya gideceğim.
Ben niye T N T aldırtıyorum reis o zaman bana, Allah aşkına düşeceğim madem. Şu kaplamayı çok garip yaptım var ya bu sefer.
Benim yatak yok.
Kırana
O yeşil nasıl benim yatağı kırdı ya?
bu kaplamayı kıran kalp de kırarak ya. Şu an benim yaptığım kaplamayı kıran.
Merak ettim. Burada dört tane elmas var. Keskinlik basacağım büyük ihtimalle. Veya aceleyle şey basayım.
Aa. Belki sence biz çapraz komşu olmuş muyuzdur?
Olabilir.
Hayır ya, düştüm aga. Niye düştüm? Crosshair yine yamuldu. Şu D P I'yi yüze indiriyorum hadi bak. Artık yol yaparken kafayı yedim, yüze indireceğim D P I'yi. Bak. Ne güzel kırmızı takıma rushlıyordum.
Kırmızı takıma raşlama ya. Ne gerek var? <laughs>
Aga yüz D P I ile geliyorum sana bak. yüz D P I ne be? Dur. Dur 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 dur. Ben seni kırayım yani. Olmayan yatağını bir kaplıyor, kaplamaya geldim.
Evet evet.
Neredesin? Aa, tepeye çıkmış.
İnan bilmiyorum. Oğlum adam nerede ya? Turuncunun base'i burası değilmiş.
Şimdi şu ortadan buraya geldi desek. Burası burası. Şurayı şöyle başlayalım kaplamaya.
Lan!
Berk,
Tuş basmadı ya.
Berk benim izlesin Allah aşkına ya.
Sen, sen neredesin? Sen misin? Yok. Dokuz tane zümrütüm vardı gitti.
Berk yatağını güzel kaplamış mıyım?
Sen neredesin ya?
Yatağını güzel kaplamış mıyım? Ya beni senin base.
Benim yatak nerede oğlum? Ben onu da bilmiyorum ki. Burası mı benim base'im?
Senin base'e geldim.
<laughs> Ya oğlum bu ne? <laughs> Adam fake.
<laughs> Güzel kaplama. Ka- kaliteli kaplama. Ya turuncu reisler yanlış yatağa kırdım. Benim yatak burada. <laughs>
<laughs>
Ya bir elle kazanamadık ya. Ayıp oldu.
Evet evet. Lan bu ne? Yeşil yol yapmış buradan Cem.
<laughs> Berk ne yapmış buraya bak. Süs.
Süs süs hepsi bak. Adam dalıyor.
Whee! Ya hayattaki şans. Reis ben de seni kırmaya gidiyorum.
Adam adam atlamayı akıl edebilecek mi? Adam aklı <laughs> adam düştü.
Ya aga.
Adam.
Neyse ben eşkili. Oha ben adama dalmam ki zaten sekiz zümrüt oldu. altı. Tamam ben gidiyorum direkt kendi base'ime. Elmas setimi çekiyorum. Sonra orayı düşünsün gerisine.
Hacı. Sen gel benim base'e gel sen boş ver.
Ya Yeşil Reis'e de bir iyilik yapmak isterim şahsen.
Adam nasıl ya? Buradan geldi. Aynısı taklit edeceğim. Tamam bu böyle geldi. Sonra böyle bir şey yaptı. Aa, buraya atlanıyormuş ki ya.
Berk bir izle yatağı nasıl kaplıyorum bak görüyor musun?
Uf.
Beni görüyor musun?
O nedir? Ben sen bu arada yeşilin yatağını... Ha yo, burası doğru benim değil. Diğer adam ne yapıyor? Ona da bakayım.
Diğer adam takılıyor. Ben hala... Aa diğer adamın yatağı falan var değil mi?
Var var.
Yapma be.
Tam buraya niye öyle bir şey yaptın?
Kalite.
<laughs> Adam adamın yatağı nerede ya? Adam yatağı kaplamış mı? Hangisi adamın yatağı? Ben anlamadım. Bu mu adamın yatağı? Oğlum adam yatağını bu nasıl kaplama lan? Çok kötü kapamış bu arada. Yo.
Ya Nesim Usta yapacağın numarası var ya. Yıkılmış ya.
He lan adam oradaymış base adamı. Ben nereye gidiyorum? Ben mor'a gidiyorum. Morun komşusu olmuyor mu lan? Turuncu.
Ya, ya oğlum turuncu.
Turuncu kimin komşusu? Oğlum turuncu kimin komşusu?
Turuncu morun komşusu evet.
Ee, ben morun komşusuna gittim.
Diğer komşusu kanka. Uzak uzak komşusu.
Yok lan. <laughs> Ben anlamadım abi.
Ya şu çapraz yol var ya so- sağdan, ha orası işte. Adam kaplamamış bile yatağını. Açık bir tarafı.
<laughs>
<laughs> Yarısını kaplamış.
Video başta çıktı Berk.
Üşenmiş.
Üşenilmiş kaplama.
O adam seni bakkala yolladı. <laughs> Arkadaşlar o zaman videoyu bitirelim biz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Neredesin Berk?
Ben neredeyim? Ben yukarıdayım.
<laughs> Sen nasıl yukarıdasın ben anlamadım.
Bu nasıl gökyüzü lan? Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.